Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Antalya'nın Kepez ilçesindeki evinde temizlik yapan elli üç yaşındaki Y K isimli kadın, çöp dökmek için dışarı çıktığında, evde olduğunu düşündüğü seksen sekiz yaşındaki annesi Z K ile karşılaştı. Nereden geldiğini sorduğu annesinin, "Kızım bir adam beni kötüledi. Beraber oldu, beni arabadan indirdi," sözleri üzerine kızı, bunu kimin yaptığını sordu. Annesi ise, kimin yaptığını bilmediğini söyledi. Kızı, annesinin cinsel saldırıya uğramış olabileceğini düşünerek, muayene için Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne götürdü. Muayene sonrası yaşlı kadın kızına, "Bunu, senin birlikte olduğun imam nikahlı eşin Mülayim K. yaptı" dedi. Kızı, eve geldiklerinde sekiz yıldır birlikte yaşadığı Mülayim K'ya durumu sordu. Mülayim K, "Ben böyle bir lekeyle yaşayamam. Ne yapılacaksa yapılsın. Ben aklanmak istiyorum," demesi üzerine ertesi gün polis merkezine gidildi. Mülayim K. ile birlikte saat on iki sıralarında polis merkezine giden kadın, annesinin başına geleni anlatarak, "Annem bana bunu yapanın dini nikahlı eşim Mülayim K. olduğunu söyledi. Eşim ise bunu reddetti. Annem cinsel saldırıya uğradıysa, bunu yapan kişiden şikayetçiyim" dedi. Mülayim K. ise savunmasında, olay tarihi ve saatinde komşusunda olduğunu, ardından evine giderek uyuduğunu söyledi. Yaşlı kadının başına gelenleri, çocuklarının kendisini uykudan uyandırması ile öğrendiğini öne süren Mülayim K., "Kaynanam seksen beş doksan yaşlarında. Konuşmaları tutarsız. Gördüğü bir rüyanın etkisinde kalmış olabilir," dedi. Aynı gün saat on üç sıralarında yeniden polis merkezine giden kadın, ifadesini değiştirdi. Bu kez eşini aklayan ifade veren kadın, Mülayim olay günü evdeydi. Kısa süreliğine komşumuz Yılmaz'ın evine gitmişti. Annem ise sabah evden çıktı ve geç vakitte geldi. Bu nedenle Mülayim'in anneme tecavüz etmiş olma ihtimali yok, dedi. Kadın, annesinin rahatsızlığı nedeniyle hayali olarak bir şeyler söylemiş olabileceğini iddia etti. Soruşturma kapsamında Mülayim K. hakkında iddianame hazırlandı. Antalya Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianamede savcıya da ifade veren Mülayim K., eşinin annesini hastaneye götürürken ağzından kendi adının çıktığını belirterek, "Çocuklarım anneannelerinin ağzından benim adım çıkınca, baba emniyete git ifade ver, kendini temize çıkar," dedi. Bunun üzerine eşimle polise gittik. Üzerime atılan suçlamayı kabul etmiyorum, dedi. Cumhuriyet Savcısı iddianamede, şikayetçi sıfatıyla dosyada yer alan kadının, eşini suçtan kurtarmak için ek ifade verdiğine vurgu yaparak, ifadelerin birbiriyle çelişkili olduğuna dikkat çekti.
Cumhuriyet Savcısı, ayrıca olay günü mağdurdan hastanede alınan anal swab örneği ile vajinal swab örneğinde, şüpheliden alınan sıvı kan örnekleri ile elde edilen genotiplerin karışık olarak bulunduğunun tespit edildiğini söyledi. Savcı, bir bütün olarak değerlendirildiğinde, şüphelinin üzerine atılı nitelikli cinsel saldırı suçunu işlediğine kanaat getirildiğini kaydetti. Antalya yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde açılan dava, beşinci duruşmada sona erdi. Mahkeme savcısı, sanığın, beden ve ruh bakımından kendisini savunamayacak durumda bulunan, yaşlı kadına yönelik nitelikli cinsel saldırı suçundan cezalandırılmasını istedi. Sanık ise son sözünde suçsuz olduğunu söyledi, beraatini istedi. Mahkeme heyeti, sanık Mülayim K'nın yaşlı kadına yönelik, vücuda organ sokmak suretiyle nitelikli cinsel saldırı suçunu işlediğine kanaat getirerek, önce on iki yıl hapis cezasına çarptırdı. Eylemin beden ve ruh bakımından, kendini savunamayacak durumda bulunan kişiye karşı işlenmiş olması nedeniyle verilen cezayı yarı oranında artıran mahkeme heyeti, Mülayim K'yı on sekiz yıl hapis cezasına çarptırdı. Mahkeme, cezada indirime gitmedi. Adli kontrol kararı ile tutuksuz yargılanan Mülayim K, hükmün açıklanması ile birlikte tutuklandı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.